Bu ilişki suçlamalardan bitti. Senin her şeyde bir hata, her hatada bir suçlu arayan bakışlarınla bitti. Yağmurun yağmasından kalbinin kırılmasına kadar her şeyin faili bendim. Senin dünyada hiçbir şey tesadüfi değildi. Her şeyin bir sorumlusu vardı ve o sorumlu hep ben oldum. Kendimi o kadar çok savunmak zorunda kaldım ki biz olmanın ne demek olduğunu, sevginin o hafif, neşeli halini tamamen unuttum. Senin gözünde sürekli bir sanık, kendi gözümde ise sürekli yetersiz bir insandım. Sevgiyi değil, sürekli bir savunma halini, sürekli bir tetikte olma halini hissettim. Artık o duruşma salonundan çıkıyorum. Suçsuz olduğumu kanıtlamak zorunda değilim. Çünkü en büyük kanıt şu an içimde hissettiğim o muhteşem, o hafif, o korkusuz özgürlük. Ve bu özgürlük senin tüm suçlamalarından daha değerli. Bu da benim gerçeğim.